Görmesin yeter. İçerim nasıl olursa olsun. Ama İslam'daki temizlik hem zahiri hem hakiki temizliktir. Sadece insanların görüp görmemesi mesele değildir. Allah görüyor ya, melekler biliyor ya. İçimi de dışımı da temiz tutacağım der Müslüman. Böyle demesi gerekir. İşte asıl temizlik araştırdığımızda nerededir, kimdedir? İslam'dadır, Müslümandadır olduğunu anlıyoruz. Hadesten taharet, necasetten taharet kısaca temas edip geçtik. Setre avret meselesine gelelim. Setre avret ne demektir? Ayıp olan yerleri örtmek demektir. Ayıp olan yerleri örtmek. Gerek namaz için, gerekse namazın dışında Müslümanlar erkek ve kadın olarak nereye dikkat etmesi lazım onu söyleyelim. Önce namaz için bahsedelim. Hanefi mezhebi üzere fetvasını söyleyelim. Erkeklerin avret yeri göbek altından diz kapağı altına kadardır. Bundan daha aşağısıyla kıldığı namaz namaz olmaz. Mesela bir şortla, sporcuların giydiği gibi onunla camiye gelse de namaz kılsa o namaz namaz olmaz. Ama maalesef biz böylelerini de gördük. Antalya'da cuma vakti camiye gelen yirmi, otuz, kırk yaşındaki insanları gördük ki şortla camiye geliyorlar. Şortla. Bunlara da rastladık. Demek ki insan İslam'dan uzaklaşa uzaklaşa daha otuz iki farzın bile ne olduğunu bilmeyecek hale geliyor. Uydum kalabalığa, işte millet cumadan cumaya gidiyorsa ben de araya katılayım diyor ama ne kadar noksanları, yanlışlıkları var. Erkeklerde hiç olmazsa, hiç olmazsa göbekle diz kapağının altına varıncaya kadar en azından bol bir pantolon olması gerekir. Bol bir pantolon en azından. E peki sadece bir pantolonla kılsa olur mu? Bu fetva kısmıdır. Bunun takva kısmına geçtiğimizde elbette üst tarafını da örtmesi lazım. Hatta başı açık namaz kılmak bile mekruhtur. Tafsilatına geçtiğimizde üstüne de en azından bir gömlek, bir atlet giymesi lazım. Fakat farz değil. Farz değil. Farz olan nedir? Göbekle diz kapağının altına kadar örtmesi farzdır.
Diğer vücudunun diğer taraflarını örtmesi de sünnettir. Daha da fazla giyinmesi müstehaptır, mübahtır, neyse. Giymediği takdirde o şekilde namaz kılsa olur mu? Olur. Sadece bir pantolonla namaz kılsa erkek olur mu? Olur. Ama mekruh olur. Namaz yerine gelir, caizdir. Fakat kerahaten caizdir. Bakın ne dedik? Başı açık kılması bile mekruh oluyor. Orayı da geçelim. Yine erkeklere devam ediyoruz. Setre avretten bahsediyoruz. Kot pantolonlarının öyle çeşitleri var ki giyildiği takdirde, aslında bizim giydiğimiz pantolonlar da öyledir. Bol olması icap eder. Bilhassa secdeye vardığımızda nereyi gösteriyor? Vücut hatlarını gösteriyor. Buna setre avret denmez. Setre avrette iki esasa dikkat edecek. Erkek olsun kadın olsun. Birincisi bol olacak, vücut hatlarını göstermeyecek. İkincisi ince olmayacak, vücudun içini tenini göstermeyecek. İnce olursa da caiz değildir. Bol olmayıp da daracık olursa o da caiz değildir. Ama şu kadar var ki daracık bir pantolonla bir erkek namaz kılsa ne olur? Namazı olur. Kerahaten olur ama setre avret olmaz. Ona örtünme denmez. Bir daha tekrar ediyoruz. Daracık pantolonla bir erkek namaz kılsa, hatta bir kadını da ele alalım. Daracık pantolonla erkek yahut kadın namaz kılsa, kadın bütün vücudunu örtse ama pantolon ve gömlek şeklinde örtse, o namaz namaz olur ama ona örtünme denmez. İslamiyet'teki setre avrete girmez o. Kerahaten caizdir. Ama içini gösterecek derecede elbise giyse kadın yahut erkek, mesela ince bir çorapla kadın namaz kılsa, içini gösterecek derecede ince bir donla erkek namaz kılsa, bil ittifak o namaz namaz değildir. Hem setre avret olmaz hem namaz olmaz. Hem namaz olmaz. Şimdi yine namazı anlatmaya devam ediyoruz. Erkeklerin giyimi namazda böyle. Kadınların namazdaki giyimine gelelim. Kadınların el, yüz ve ayak namazda açık olması zarar vermez. Hanefi'ye göre diyoruz ya, Şafilerin hükümleri daha değişik. El, yüz ve ayak açık olarak namaz kılabilirler.
Ayak deyince bacakla ayak karıştırılmamalıdır. Bunu da iyi bilelim. Eli açık, yüzü açık ve ayağı açık olabilir namazda. Namazın dışına gelelim. Kadın namazın dışında ayağını da örtmesi gerekir. Ayağını da. Yani çorapsız çarşıda dolaşamaz. Başka erkeklerin yanında gezemez. O halde hem bol giyecek kadın hem de ince olmayacak. İnce bir başörtü olur da saçını gösterirse ona örtünme denmez. İnce bir çorap olur da vücudunun tenini gösterirse ona örtünme denmez, namaz da olmaz. Hem örtünme olmaz hem namaz olmaz. E peki burayı da anladık. Bol olacak ve ince olmayacak dedik. Zarif, şeffaf olmayacak dedik. Peki bir kadın pantolonla, gömlekle başörtüsü çekip namaz kılsa, o namaz namaz olur ama mekruhtur, keraheten caizdir. İkinci bir hususa gelelim. Kadının o şekilde dolaşması caiz midir? Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam bu hususta hadisi şerifleri vardır. Ahricil buyute, ahricul buyute minel buyuti yanil muhannesine vel mutaraccilat ev kema kal. Erkeklere benzeyen kadınlarla kadınlara benzeyen erkekleri evinizden kovunuz. Erkeklere benzeyen kadınlarla kadınlara benzeyen erkekleri evinizden kovunuz diye Peygamberimizin şiddetli ifadesi vardır. Başka rivayette lanet olsun diye ifadesi vardır. Ama şimdi gel gör ki bizim kızlarımız, gelinlerimiz bu vaziyete girmişlerdir, değil mi? Erkek vaziyetinde dolaşıyorlar. Erkekliğe özeniyorlar. Kadın oldukları halde kadınlıklarına razı olmuyorlar. Erkek olmaya çabalıyorlar. Siz ne yaparsanız yapın yine erkek olamazsınız. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın. Öyleyse herkes bulunduğu şartlara razı olup haline şükredip Allah'a kulluk yapması lazım. Erkek de ne kadar kadınlığa özenirse özensin kadın olamaz. Saç uzatmakla, entari giymekle herhalde kadın olamaz, değil mi? Ve erkekliğine de leke getirmiş olur. O halde bir erkeğin saç uzatıp, sakalı bıyığı kesip, kadınlara benzer gibi böyle çıt kırıldım nazikane havalara girmesi caiz değildir, günahtır.
Kadınlara özenti duyması, kendini onlara benzetmesi haramdır, büyük günahlardandır. Bir kadının da pantolondur, gömlektir, vücudunu böyle gösterecek, göğsünü şişirecek derecede elbiseler giyerek etrafta dolaşması iki cihetle haramdır. İki noktadan. Bir, setre avrete riayet etmediği için, örtünmeye riayet etmediği için haramdır. İkincisi, erkeklere özendiği, bezendiği için haramdır. İki günahı birden işlemiş olur. İşte setre avret meselesini hulasa edecek olursak, önce dedik ki erkek olsun kadın olsun bol olacak, vücut hatlarını göstermeyecek, ince olmayacak, vücut tenini ortaya koymayacak dedik. Bakın Mescid-i Haram'da namaz kılıyoruz. Müslümanın birisi entari giymiş. Bembeyaz entari ama ince. Entarinin içerisinde giydiği kilot da ince. Geriden baktığın zaman avret yeri gözüküyor. Tenasül uzvu gözüküyor. Arka tarafında da kadınlar oturmuş namaz kılıyorlar. Ne diyeceğiz buna? Canım baksana işte entari giymiş. Upuzun her tarafını örtüyor. Denir mi? İnce olduğu için bak ta vücudunun içini gösteriyor. Caiz değildir, günahtır, haramdır. Namazı da olmaz, tesettür örtünmesi de olmaz. Güya o Müslüman peygamberimiz entari giymiş, ben de entari giyeceğim diye özeniyor ama o peygamber kıyafeti değildir. Peygamber öyle bir şey yapmaz. Millete adabı, hayayı, terbiyeyi ders veren mevcudatın efendisi, iki cihanın serveri böyle bir şey yapmaz. Herkes kendi kafasından bir moda uyduruyor. Uydurduktan sonra onu meşrulaştırmak için peygamberimize atfediyor. Dinimizi iyi bilmemiz gerekir. Sünneti yapacağım, yaşayacağım derken insan harama girmemelidir. Kendini, başkasını günaha sokmamalıdır. Demek ki bol olacak, ince olmayacak. Kadınların ise ne dedik? Sadece namazda el, yüz ve ayakları açık olabilir. Namazın dışında ise ayaklarını da örtecek. Vücut hatlarını göstermeyecek derecede bol elbise giyecek. E peki çarşafa mı girecek? Çarşaf şart değil, yani mutlaka kadınlar çarşaf giyecek diye bir şart yok. Fakat giyerse takva olur.
Bakın, taamül meselesi İslam'da esastır. Hanefi mezhebinde de örflere itibar edilir, dine zıt olmamak şartıyla edille-i şer'iyeden sayılır. Bugün Mekke'de, Medine'deki taamül nasıldır? Oranın kızları, kadınları çarşafsız geziyorlar ama bol bir entariyle, yüzlerini de örtmüşler, ellerine de eldiven giymişler, hiçbir tenini göremezsin. Dar elbise de giymemişler, bol olduğu için ne göğsünü, ne vücudunu, ne yüzünü, hiçbir tarafını tanıyamazsın. Eğer mutlaka çarşaf giyilmesi icap etseydi, Vehhabiler farzlara bizden daha fazla ehemmiyet veren kimselerdir. Arabistan'daki idare sistemi şimdi nedir? Vehhabilerin elindeki bir sistemdir. Onlar farzlara biz ehli sünnetten daha fazla ağırlık veriyorlar. Mesela namaz kılınmasına gidenler görmüştür. Hatta cemaatle kılınmasına bile büyük itibar gösteriyorlar. Çünkü Hanbeli mezhebinde cemaatle namaz kılmak nedir? Farzdır. Hemen dükkanı kapatırlar. Ya orada kılar ya da doğru camiye koşturur. Namaz esnasında alışverişi keserler. Madem ki bu taamül, bu muamele yerleşmiş, cereyan ediyor, ilişilmiyor, o halde bir aslının esasının olduğu anlaşılmış olur. Demek ki İslam'da illa şu elbiseyi giyeceksin, şu renkte olacak, bunun dışına taşmayacaksın diye böyle sert kalıplar yok. Sadece erkeklerin kırmızıyla sarı rengi giymesi mekruh görülmüş, uygun görülmemiştir. Bunun dışında istediği rengi giysin, istediği elbiseyi giysin. Ama ne şartıyla? Bol olacak ve içerisini göstermeyecek. Kadının ve erkeğin dikkat edeceği husus bu. E peki erkeklerin giydiği pantolon ve cekete ne diyelim? Madem ki İslamiyet giyim kuşamı serbest bırakmış, pantolon ve ceket meselesine gelince bunlar da mekruhtur. Niye mekruhtur? Bir kere bunlar İslami kültürden kaynaklanan elbiseler değildir. Avrupa'yı kültürden kaynaklanmıştır. Avrupa setri avret meselesinde bizim gösterdiğimiz hassasiyeti göstermez. Niye? Onlar vücutlarını örtmek için, soğuktan sıcaktan korunmak için o tarz elbiseyi giyerler. Kışın pantolon giyer, yazında şortla gezer. Onlar için örtünme diye bir mesele yok. Bazen de çıplaklar kampına gider, bütün vücudunu açar. Demek ki onların giyim kuşamı ben işte edep dairesinde hayalı olarak giyineyim şeklinde değildir. Sadece sıcaktan soğuktan korunma gibi bazı sebeplerle örtünürler.
O zaman elbette ki İslam'daki prensiplere uyacak şekilde bir giyişleri, giyinişleri, kuşanışları olmayacak. İşte onlardan bize gelen pantolon, giydiğimiz pantolonlar İslami adaba uygun değildir. Dar olduğu için bilhassa secdede vücut hatlarını gösterir. Mekruhtur. Mümkünse ne giymemiz lazım? Şalvar giymemiz yahut da bol pantolon yaptırmamız gerekir. Bol pantolon yaptırmamız icap eder. Ama kasket ve foter meselesine gelince o daha değişik manadadır. Nasıl ki bayrak aslı bezdir, çaputtur. Yahu şu Türk bayrağını kaldıralım da İngiliz bayrağını koyalım. O da çaput, bu da çaput denir mi? Denmez. İşte foter ve kasket meselesi Avrupa'dan gelen serpuş, şapka hususu ise onların amblemi olduğu için, semboller olduğu için İslam alimleri fetva vermemişler, küfür alametidir, haramdır demişler. Ama gel gör ki Müslümanlarımız hem de cami cemaatimizden ne kadar giyenler var değil mi? Bunu söylediğinde de sen suçlu oluyorsun. Diyorlar ki ya hocanın başka işi gücü yok, böyle basit çaputla bezle uğraşıyor. Diyorlar mı? Diyorlar. Kendi kusurunu kimse görmüyor. Hoca bir aslını bir esasını kitapta görmese söyler mi bunu? Hocaya da itimat kalmamış. Ya ne var diyor, bunun aslı bir çaput. Tamam, madem aslı çaputtur, bezdir. Türk bayrağı da bezdir değil mi Türk bayrağı? Onu da kaldıralım, İngiliz bayrağını koyalım. Olur mu? Olmaz. Oradaki mana mühim. Şimdi o bayrağı ayakta tutmak için ecdadımız ne kadar can verdiler değil mi? Bez için mi can verdi? Haşa. Ondaki mana için, hakikat için canını verdi. Her neyse söz uzuyor. Setr avret meselesinde bu kadar laf açıldı. İnşallah faydalı olmuştur. Müslümanın riayet edeceği hususlar nelerdir? Gerek namazda olsun, gerek namaz dışında olsun gözetmesi icap eden haller nelerdir? Bir derece anlatmış olduk. Setr avretten sonra ne geliyor? İstikbali kıble. Müslüman kıbleyi tayin edecek. Şafii mezhebinde şatrı mescid-i haram esası vardır. Yani tam ortasını hesaplayıp ona göre kılacak namazı. Fevelli veçheke şatral mescidil haram. İmam-ı Şafii Hazretleri bu ayetten Şu kastediliyor demiştir. Tam Mescid-i Haram'ı insan gözetleyecek, hesap edecek, Kabe'ye doğru yönelip kılacak. Ama İmam-ı Azam ne demiştir? Cihet kastediliyor. Kıble ciheti, kıble yönü. Mesela bizim bu illerimizde kıble ne tarafa düşüyor? Güney tarafına düşüyor. Cihete doğru dursa kafidir demiştir. Omuzu büsbütün cihetten uzaklaşırsa namaz olmaz demişler. Mesela birisi çağırdı, sadece kafayı değil omuzu da çevirerek baksa o zaman namaz bozulur. Fakat yanlışlıkla kafayı dönderse namaz bozulmaz. Ama yine de günah işlemiş olur. İstikbali kıble, kıble tayin edilecek. Peki dağ başında kaldık, bilmediğimiz bir mevkideyiz, kıbleyi nasıl tayin edeceğiz? Geceleyin kutup yıldızı gibi yıldızlardan ölçü çıkarıp suretiyle, gündüz saat gibi, güneşin yönleri gibi tespit etmek suretiyle ne yapacağız? Müslüman mezarları, Hristiyan mezarları, onlar ne şekilde yatırılıyor? Onları tespit ederek kıbleyi tayin edebilir miyiz? Edebiliriz. Müslüman mezarları nasıldır? Baş ve ayak tarafları neyi gösterir? Bizim bu memleketimizde doğu ve batıyı gösterir. Baş tarafından, ayak tarafından tespit edip kıblenin ne tarafta olduğunu anlayabiliriz. Hiç böyle bir alamet yoksa o memleketin ahalisinden soracağız. Diyeceğiz ki kıble neresidir? Ne taraf? Onu da bilemezsek tahmin yürüteceğiz, herhalde şu taraftadır diye namaza duracağız. Namazdan sonra birisi gelip de sen yanlış kıldın dese o namazı iade etmemize gerek yok. İade etmeye gerek yok. Fakat araştırmak nedir? Kıbleyi araştırmak farzdır, şarttır. Araştırmaksızın rastgele dursa o zaman olmaz. Kendisine söylendiğinde, sen yanlış kıldın dendiğinde tekrar iade etmesi lazım. Vakit, namazın vakitleri belli. Sabah namazı, öğle namazı, ikindi, akşam, yatsı. Bunlar şimdi takvimle de sabit olduğu için uzun uzadıya tafsilatına girişmek istemiyoruz. Ama hemen kısaca temas edelim. Sabah namazının vakti Fecr-i Sadık denilen ikinci fecir, ikinci tan yerinin ağarmasından başlar, güneş doğuncaya kadardır. Ama Müslümanların bir kısmında burada da yanlış anlama vardır. Adam güneş doğduktan sonra saat sekizde dokuzda sabah namazını kılıyor.
Sabah namazını vaktinde kıldım zannediyor. Halbuki o kıldığı namaz kazadır, edası değildir. Ve namazı kazaya bırakma günahını işlemiş olur. Gece yarısına kadar işçiler, memurlar televizyon seyrederler. Lüzumsuz sohbetlere girerler. Yatar, yattıktan sonra da kolay mı sabah namazına kalkmak? Uykusunu alamayınca güneş doğar, güneş doğduktan sonra kalkar kılar ve bunu da ben namaz kılıyorum, vaktinde kılıyorum zanneder. Vakti nedir sabah namazının vakti? Güneş doğuncaya kadardır. Güneş doğduktan sonra kılınan sabah namazı ise kazasıdır. Vaktinde kılmadığının günahı boynuna yazılmıştır. Kebair büyük günah işlemiş olur. Öğle namazının vakti ise zeval vakti dediğimiz güneş tam tepedeyken namaz kılınmaz. Zeval vakti geçtikten sonra artık meyil yaptıktan sonra başlar. Güneş insan gölgesinin yahut bir eşyanın gölgesinin iki misli uzayıncaya kadar devam eder. İki misli uzamasından da ne başlar? İkindi namazı başlar. Güneş batıncaya kadar devam eder. Güneş batışından akşam namazı başlar. Şafilerde biraz erken biter akşam namazı. Diyelim bir saat içerisinde biter. Hanefilerde gökteki bütün aydınlık, beyazlık da kayboluncaya kadar, yani bir buçuk saat gibi bir zaman içerisine kadar devam eder. Birisinde hüküm kızıllık kayboluncaya kadardır. Birisinde etraftaki beyazlık da kayboluncaya kadardır. Daha sonra yatsı başlar. Yatsının da vakti sabah namazına kadar devam eder. Mekruh olan vakitler hangileridir? Hanefi'de mekruh olan vakitler şunlardır. Güneş doğduktan sonra bir mızrak boyu yükselene kadar namaz kılmak günahtır. Çünkü güneş doğarken, tepedeyken, batarken güneşe tapanlar ibadet ettikleri için onlara benzememek maksadıyla bu üç vakitte ister farz olsun ister nafile hiçbir namaz kılınmaz. Güneş doğmasından bir mızrak boyu ilerleyene kadar, güneş tam tepedeyken gölgenin büsbütün kaybolduğu mesela saat on bir buçuktan on iki buçuğa kadar öğle namazına elli dakika kalıncaya kadar namaz kılmak Hanefilerde caiz değildir. İster farz ister nafil olsun. Şafilerde caizdir ama bakıyoruz bazen Hanefilerden de camiye gelen oluyor. Tahiyyetül mescit namazı kılıyor. Halbuki öğle ezanı okunmadan namaz kılınmaz, caiz değildir. Nafile olsun, farz olsun.
Üçüncüsü de güneş batması esnasında, güneş batmaya diyelim ki yarım saat kala namaz kılmak nedir? Caiz değildir. Farz da nafile de kılınamaz. Ama sadece Hanefi uleması ikindi namazının farzı kazaya kalmasın diye o mekruh vakitte de olsa kılınması caizdir demişler. İkindinin sünneti değil de güneş batmak üzere akşam ezanına beş on dakika kalmış, böyle de olsa sadece ikindinin farzına fetva verilmiş. Kazaya bırakılmasın da kılınsın diye fetva verilmiş. Bunun dışında Hanefi mezhebinde yine iki vakit vardır ki bu iki vakit de mekruh vakittir. Farz namaz kılınabilir ama nafile namaz kılmak caiz değildir. O da sabahın farzını kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadarki vakitte nafile namaz kılınamaz. Mesela Hanefi'de bir kimse sünneti kılamadan farza yetişti diyelim. Sünneti kılamadan farza yetişti. Farzdan sonra sünneti kılabilir mi? Kılamaz. Ama başka namaz kılınabilir mi? Cenaze namazı gibi bir farz namaz, bir vacip namaz kılınabilir. Kaza namazı kılınabilir. Nafile namaz kılmak mekruhtur. Bir de ikindiden akşama kadarki vakitte ikindinin farzını kıldıktan sonra nafile namaz kılınamaz. İkindinin farzını kıldıktan sonra nafile namazı Hanefi mezhebinde kıl, kılmak caiz değildir. Fakat cenaze namazı gibi, kaza namazı gibi farz yahut vacip namazları kılabilir mi? Kılabilir. Hades, necaset, setr avret, istikbal-ı kıble, vakit, bir de niyet. Bu dersimizde neleri işlemiş olduk? Niyetle birlikte namazın şartlarını işlemiş olduk. Yarın inşallah namazın rükünlerine, vaktimiz müsait olursa oruç, zekat, hac meselelerine geçeceğiz. Niyet hususunda da kalben niyet getirmek farzdır. Dil ile söylemek ise nedir? Sünnettir. Asıl niyet kalben yapılır. Bir kimse diliyle söylemeden kalben niyet edip de namaza dursa namaz olur. Ama diliyle söylemesi de en uygun, en münasip olanıdır. Kendisi işiteceği kadar niyet getirecek. Sesli niyet getirmek bid'attır. Başkalarını rahatsız edecek derecede işte niyet ettim öğlen namazının farzını kılmaya gibi sesini yükseltmesi uygun değildir.
Bir de niyeti uzun uzadıya uzatmak şart değildir. İşte niyet ettim öğlen namazının farzını kılmaya, uydum hazır olan imama, yönüm kıbleye, kıblem Kabe'ye. Bu kadar uzatmaya gerek yok. Kısa ve öz ifade kafidir. Niyet ettim öğlen namazının farzını kılmaya, uydum imama, tamam. Arapçasını biliyorsa neveytü en usalliye lillahi teala farza salati zuhr muktediyen bihazel imam. Zaten kıbleye doğru dönmüşsün, bunu söylemeye gerek yok. Yönüm kıbleye, kıblem Kabe'ye, daha da ekle ekle. Üç dakika beş dakika niyet getirmeye hiç gerek yok. Çünkü günün birinde bunun da vesvesesi doğuyor. Öylelerini görüyoruz, rastlıyoruz ki beş dakika niyet getiremiyor ki namaza geçsin. Niyet getiriyor, bu olmadı diyor, beğenmiyor, bir daha getiriyor. Bu da olmadı diyor, bir daha bir daha. Üç dakika beş dakika niyetle uğraşıyor o zavallı adam. O zavallı insan. İşte her şeyin yerli yerince öz olarak gereken neyse yapılması en uygunudur. Sen bugün bunu eklersin, başkası başka bir şey ekler. İslam'da olmadığı halde uzar da uzar, çoğalır da çoğalır, başkalarına sıkıntı verir. Amel etmede, yapmaya gelince zorluk çıkaracak şeyler ortaya atılmış olur. İşte niyeti de bu şekilde söyledikten sonra kısaca yarınki dersimizde inşallah namazın rükünlerine geçeceğiz. Namazın rükünlerini de bitirince oruç, hac, zekat, daha sonraki derslerimizde de kebair denilen büyük günahlara geçeceğiz. Cenab-ı Hak güzelce anlamak, kavramak, hayatımızda tatbik etmeye bizleri muvaffak kılsın. Taksiratımızı affeylesin. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.